Merhabalar, ben çileklerimi hemen kaptım geldim ve bugün sizlerle magnolia yapacağız. Malzemelerimi hazırladım ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikli olarak bir litre sütümü uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Hemen unu ve şekeri de ilave ediyorum. Karıştırarak pişiriyorum. Karıştırmaya ara vermeden pişirmeye özen gösterin. O zaman kıvamı daha güzel olacaktır. Fokurdamaya başlayınca altını kapattım. İçerisine tereyağını ve vanilyaları ekliyorum. Eriyene kadar, iyice özleşene kadar karıştırıyorum. Son olarak kremayı da ekliyorum. İster mikser yardımıyla çırpın, isterseniz kaşıkla iyice yedirene kadar çırpın. Size kalmış, nasıl isterseniz. Yani bu tarif gerçekten çok güzel oluyor. İçerisinde yumurta yok, nişasta yok. Tam kıvamında çok lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Oda sıcaklığına geldikten sonra servis kaplarımın içerisine yavaş yavaş almaya başlıyorum. Öncelikle çok az tabanlarına magnolia kremamdan ekliyorum. Bunu yayvan bir kabın içerisine yapabilirsiniz, borcama yapabilirsiniz. Benim gibi böyle servis kuplarına yapabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Nasıl sunmak isterseniz. Kremamdan sonra içlerine hemen bisküvilerimden atıyorum. Ben bu defa bebe bisküvisiyle yaptım ama isterseniz burçakla da yapabilirsiniz veya Oreo ile yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış, nasıl isterseniz. Bisküvilerden sonra içerisine fındık kırığı ekliyorum. Bu tamamen size kalmış. Ben bu şekilde çok seviyorum. Böyle ağızda kıtır kıtır geliyor. Daha lezzetli oluyor. Siz isterseniz eklemeyebilirsiniz. Çileklerini de koyduktan sonra etrafına geri kalan magnolia kremamdan ekliyorum. Bu tarifin içerisinde yumurta yok, nişasta yok. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ben yumurtayı çok sevmediğim için böyle tariflerimde olabildiğince az veya hiç kullanmamaya çalışıyorum. İnanın bana lezzeti, tadı gerçekten çok güzel. Dondurma gibi, mis gibi. Yavaş yavaş hepsini ekliyorum.